İlk insan Hazreti Adem atamızdan beri kıyamete kadar insanlık problemlerinin ilki, birincisi bilginin kaynağı problemidir. Yani insanlar şu yaşadıkları dünyaya ait ekonomi, siyaset, hukuk, sosyoloji, psikoloji, oyun, eğlence ve tüm sanatlar ve her şey, acaba bu bilgileri insanlar nasıl elde ediyorlar? Kendi becerileriyle mi? Deneye ait çalışmalarıyla mı? Akıllarındaki kendilerine yansıyan bilgi mi? Yoksa insanlara bütün bilgiler alim ve hakim olan, görünen ve görünmeyeni bilen Allah tarafından gelen bilgilerle mi insanlar bu hayatı yaşıyor? Dünyada bir sürü dinler, felsefeler var. Hepsinin ortak yanı İslam'ın dışında bilginin kaynağı akıl ve duyulardır. İnsan nasıl yaşayacağına ait bilgiyi kendisi bulur ve bilir. Bulmuştur ve bilmeye devam ediyor. Bulgular, icatlar devam ediyor. Allah yasasına göre, Allah'ın dinine göre ise, Kur'an'a göre ve peygamberlerine indirdiği bilgiye göre ise bilginin kaynağı vahiydir. Bize ne kadar ihtiyaç varsa o ihtiyacımız kadar olan bilgiyi Allah öğretmiştir. Ve o öğretmeseydi insanlık hiçbir şey bilemezdi.